Evet arkadaşlar, şimdi gelelim idarenin en önemli konu başlıklarına. Gerçek idarenin başladığı konular aslında bunlar. Çok önem arz ediyor. Pür dikkat beni dinliyor ve izliyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar, merkezden yönetim nedir? Yerinden yönetim nedir? Yetki genişliği ilkesi nedir? Ö S Y M bu konulara inanılmaz bayılır. Dön dolaş hep aynı soruları sor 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 arkadaşlar. O yüzden çıkmış soruları kesin ama kesin çözmeniz gerekiyor. Ve gerçekten de hep aynı soruları tekrarladığını göreceksiniz soruları çözerken. O yüzden bu konular önemli. Çok sık sorduğu için başlıyoruz. Bir önceki videoda anayasada yer alan, değil mi, idarenin ilkelerinden bahsettik. İşte bu ilkelerden hangisi de en önemlileri? Merkezden yönetim neymiş? Yetki genişliği, yerinden yönetim. Bunlara bakacağız. Şimdi merkez, hazır mıyız bu arada? Hazırız. Hazırız demeden ben başlayamıyorum <laughs> derse. Evet. Şimdi merkez deyince aklınıza kim geliyor merkez? Devlet baba diyeceksiniz, güzel. Şimdi arkadaşlar en büyük kamu tüzel kişiliği kimdir bizde? Devlet. Evet. Merkez eşittir devlet. Burada tek bir örgüt var. Devlet örgütü. Tek bir bütçe var. Devlet bütçesi. Tek bir kamu tüzel kişilik var. O da hangisiymiş? Devlet kamu tüzel kişiliği diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın devlet dışında başka bir yapılanma yok. Merkez eşittir kafanda kodla devlet bitti. Şimdi işte merkezi yönetimin tek bir yerden devlet eliyle gerçekleşmesinin sakıncaları ve yararları da var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz neyiz? Üniter devletiz. Türkiye Cumhuriyeti bölünmez bir yapıyla arkadaşlar ne yapılmıştır? Teşkilatlanmıştır. Anayasanın üçüncü maddesinde de bu yer alır arkadaşlar. İşte üniter devlet, yani her şeyin merkeze toplanması. Eğitim devlette, sağlık devlette, ulaşım devlette, bütün kamusal hizmetlerin tek bir elden devlet eliyle yürütülmesinin, merkezden yönetiminin ne gibi faydaları, ne gibi sakıncaları var? Şimdi onlara bakıyoruz. Evet, bunlar çok sık geliyor arkadaşlar. Bakın, merkezden yönetimin faydaları ve sakıncalarıyla yerinden yönetimin sakıncaları ve faydaları birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Tamam. Bak aslında tam ters orantı yapacağım birazdan. Bunun faydası, onun sakıncası, bunun sakıncası, onun yararı olacak. Ters denklemle arkadaşlar ne yapacağız? Bu olayı bitireceğiz. Tamam. Evet, şimdi yararlarına bakıyoruz merkezden yönetim. Devlet eliyle bütün kamusal hizmetlerinin tek bir elden yürütülmesinin ne gibi yararı var? Bir, öncelikle güçlü bir merkezi yapının oluşmasını sağlar mı merkezden yönetim? Neden güçlü bir yapı? Çünkü arkadaşlar her şey tek elden yürütülecek. Çünkü üniter devletiz. Her şeyin tek elde toplanması üniter devlet nedir? Ülke bütünlüğünü sarsmaz, güçlü bir devlet yapısı ne yapar? Oluşturur. Biz federasyon değiliz. Unutmayın, üniter devlet, tek bir bayrak, tek dil, tek evet maaş. Üçüncü madde hatırlayın, üniter. Peki rasyonel bir harcama sağlar mı? Evet.
Gelir gider dengesini her zaman gözetir arkadaşlar. Mali denetimde kolaylıklar sağlar, rasyonel harcama sağlar derken ne zaman, neyi, nasıl harcayacağını ne yapar bilir arkadaşlar devlet. Asla böyle kafasına göre haydi ben şunu sattım, haydi bunu aldım böyle bir şey yok. İhaleler yapılır, en ucuz teklif verene veriyor, bazen yap işlet devret sözleşmeleri var arkadaşlar. Hizmetleri daha ucuza üretir mi? Üretir. Devlet kendi bütçesinden değil de bazen ne yapıyor? Özel şirketlere ne yapıyor? Kamusal hizmetleri yapıyor. kırk dokuz yıllığına yap işlet devret sözleşmeleriyle işte Osman Gazi Köprüsü, Çanakkale arkadaşlar biliyorsunuz ki yabancı şirketler tarafından yapıldı. kırk dokuz yıllığına işletecekler. Sonra ne yapacaklar? Devlete devredecekler. Hizmet, bakın yabancı şirket ne yaptı orada? Sermayeyi verdi ve yaptırdı. Oradaki kamusal hizmeti özel sektöre yaptırarak devlet kendi cebinden para çıkarmadan ne yaptı? Hizmetleri kendince ucuza evet e, üretti ama biz tabii pahalıya ödüyoruz. O da <laughs> bir şey. Gerçekten köprü e, paraları inanılmaz <clears throat> fahiş. Hizmetleri daha ucuza üretir dedim. Mali denetim kolay mı? Kolay. Tek elden topladığım için arkadaşlar, tek yerden harcama yaptığım için o zaman mali denetim tabii ki de kolay. Yani düşünün ki yerinden yönetimde birazdan sayacağım. Belediye ayrı, iller ayrı, işte T R T'dir, TÜBİTAK'tır, devlet dışında ayrı kamu tüzel kişileri var orada. Hepsini ayrı ayrı denetlemek mi kolay Sayıştay'ın işi, yoksa tek bir bütçe devletin bütçesini denetlemek mi kolay? E mantıken her şey tek elde toplandığı için burada Sayıştay'ın işi kolay. Sadece neyi denetleyecek? Devlet bütçesini. O yüzden de mali denetim merkezden yönetimi nedir? Kolaydır ama yerinden yönetimde birazdan Sayıştay'ın canı çıkacak arkadaşlar. Her il, her belediye, işte T R T'dir, üniversitenin hepsinin ayrı kamu tüzel kişiliği olduğu için orada onları ayrı ayrı denetlemek zorunda kalacak. Ama burada işi kolay çünkü tek bütçe devletin bütçesi. Evet, işi kolay. Anlaşıldı mı burası? Evet, güçlü bir devlet yapısı, merkezi yapı, rasyonel harcama, gelir gider dengesini gözettik, hizmetleri daha ucuza üretti arkadaşlar ve mali denetim neydi? Kolay. Güzel, bunlar yararlıydı ama bir de sakıncaları var tabii ki de arkadaşlar. Bakalım sakıncaları neler? Şu cümle çok sık kurgulanıyor arkadaşlar sorularda, testlerde göreceksiniz. Bürokrasi ve kırtasiyeciliği arttırıyor. İnanılmaz kağıt evrak işlemleri arkadaşlar had safhada. Angarya, yani bürokrasi inanılmaz ağır işler gerçekten. Yani bir atama işlemi, atanacaksın, gideceksin kırk dereden kırk su. İşte tebligat gelecek de şudurdu, atama emridirdi, gittin geldin falan bir sürü iş. Ya da mesela sen diyelim ki Etrabe devlet memuru oldu, bir yere atandı.
Türkiye'nin ücra bir yerine, taşrada ve görev yapıyor. Ne umutlarla gitti ama bir baktı ne yol var, ne elektrik, ne su. Ben burada nasıl yapacağım dedi Etrabe. Ankara'dan yani başkentten gidip de bu zorluklarla yani nasıl göğüs gereceğim? Bunu düşünürken dedi ki ben bir bakanlığa yazı yazayım. Buraya bir yol, buraya bir su. Yani devlet beni buraya dikti, devletin kendisi yok dedi. Devletten tekrar yazı gitti. Etrabe tekrar yazı yazdı. Yani hizmetler gelene kadar zaten sen atandın gittin değil mi Etrabe başka bir ile? Bürokrasi ve kırtasiyelik ne oldu? İnanılmaz artıyor arkadaşlar. O hizmetin gelmesi, o hizmetle ilgili gerekli ödeme ya da e, ödeneklerin çıkması arkadaşlar hemen pat diye olmuyor maalesef. İnanılmaz bir sürümcemede kalma durumu söz konusu. Kamu hizmetlerinin ihtiyaçlara uygun yürütülmez arkadaşlar. Niye yürütülmez? Şimdi başkentte, merkezde Cumhurbaşkanı, bakan nereden bilsin o köyün suyunun akıp akmadığını, oradaki yolun açılıp açılmadığını, kar yağdı mesela değil mi? İşte onlar başkenti olduğu için arkadaşlar tek bir merkezde üstü olduğu için yani bütün her yere devlet ne yapamadı? Yetişemedi. Dolayısıyla hizmetler ihtiyaçlara uygun ne yapılmaz? Yürütülmez. Kar, işte kar yağar mesela kış ayında hep görüyorsunuz arkadaşlar. Ücra bölgelerde kar yolları kapattığı için de ulaşım ne yapıyor? Sıkıntıya giriyor. İşte kapana kısıldık. Devlet baba nerede? Nerede bu merkez diyorlar işte. Ha, merkez dediği devlet. Devlet baba bazen yetişemiyor. Mesela pandemi döneminde eğitime ara verildi. Online eğitime geçildi. E, her yerde internet altyapısı olmadığı için her eve eğitim gidemedi. Dolayısıyla da hizmetler ne yaptı? Yine aksadı. Yani devletin imkanları da arkadaşlar belirli yerlere kadar sınırlı kalabilir. Devlet her yere yetişemediği için hizmetleri ne yapabiliyor? Aksayabilir. Demokratik ilkelere uygun değildir. Niye değil? Merkezi kadro içerisinde yer alan arkadaşlar kişilerin hepsi seçilerek mi geliyor? Hayır. yüzde doksanı atanıyor. Sen de buraya atanacaksın işte arkadaşlar. Sen de devlet kadrosunda yerini almak adına atanarak işbaşı yapacaksın. Seçilerek gelmiyorsunuz. İnşallah amin diyelim. Demokratik ilkelere o yüzden uygun değildir arkadaşlar. Kaymakam atanır, vali atanır, sen atanacaksın. Bakanlar hep ne yapılıyor? Atama, atama, atama. Evet, demokratik ilkelere uygun bir yapı ne yapmaz? Sergilemez diyeceğiz. Anlaşıldı mı bura? Evet, sakıncalarını tekrar edelim. Bürokrasi, kırtasiyecilik, kağıt kürek işleri arkadaşlar çok ağır işlediği için gecikmeler oluyor. Hizmetler aksar. Çünkü devlet her ücra yere, taşraya ne yapamıyor? Yetişemiyor ve demokratik ilkelere uygun değil diyeceğiz. Şimdi Merkez devletin yararları ve sakıncaları buydu. İşte bu sakıncaları gidermek adına anayasanın getirdiği çok önemli bir ilkem var. Hangi ilke? Yetki genişliği ilkesi. Arkadaşlar çok mühim, çok sık sordu. Ön lisans, lisans, e, orta öğretim. Habire sorup sorup aynı soruyu tekrarladığı bir arkadaşlar soru kalıbı. Birazdan hani hocam hep bunu mu soruyor? Evet, gerçekten de bunu soruyor arkadaşlar. Çıkmış sorulara baktığınız zaman çok denk geleceksiniz. Ama bu yetki genişliği ilkesi niye gelmiş? Merkezden yönetimin sakıncalarını gidermek adına getiriyorum. Bu sakıncalar vardı ya, bakalım nasıl gidereceğiz burada şimdi arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki devlet her yere yetişemiyordu, yollar kapanıyordu, sular akmıyordu. Devlet baba nerede, niye bize ilgilenmiyorlar, biz burada kendi yağımızla kavrulup duruyoruz dedi an. İşte bir kişi yetiş, yetiş valim diyeceğiz. Evet arkadaşlar, nerede? İl idaresinde. Merkezdeki bu sakıncaları gidermek adına bakanın yetkilerini ilde hızlı bir şekilde karar alıp uygulayan kim derse vali. Yetkileri genişler mi valinin? Hızlı, acele, ivedi durumlarda arkadaşlar. Mesela salgın hastalık başladı. Çat, vali karantina ilan edebilir mi? Edebilir. Ya da bir ayaklanma çıktığı zaman arkadaşlar polis, jandarma hemen devreye sokar. Hadi bastırın diyebilir mi? Diyebilir. Bak, İçişleri Bakanı'nın yetkisini kullandı burada. Ya da karantinada Sağlık Bakanı'nın yetkisini kullandı. Ya da kar yağdı. Ya da işte ne bileyim deprem oldu Allah korusun. Hemen Milli Eğitim Bakanlığı yetkisini kullanarak okullar tatil diyebilir mi? Diyebilir. İşte vali burada merkez adını, merkez dedi aslında bakanın yetkilerini kullanıyor arkadaşlar. İlde bakanın bekçisi, neferi kimdir derse vali diyeceksiniz. Eğer ben bakana sorsaydım, kar eridi yaz geldi arkadaşlar. Ya da salgın hastalık aldı başını gitti. Ya da iç isyan büyümüş olacaktı. Bastırılmayacak bir pozisyona artık sürüklenmiş olacaktı. Dolayısıyla işte hizmetlerin aksamadan, acele ve hızlı bir şekilde yürütülmesi adına bakanın yetkilerini ilde kim kullanır derse kime gideceksin? Bak vali, sakın kaymakama gitmek yok. Kaymakamın böyle bir yetkisi yoktur arkadaşlar. Sadece bu yetki kime verilmiştir? Valiye. Ve hangi idari birim derse Taşra'daki il idaresi. Sakın il özel idaresine gitmeyeceğim sorularda arkadaşlar. Tamam. Neymiş? İl idaresi eşittir vali diyoruz ve hizmetlerde hızlı bir şekilde ta merkeze sormadan, aksamadan ne yapacak? Gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Tamam. Hatta geçen haberlerde tabii ki Allah daha büyüklerini yaşatmasın. Balıkesir Sungurlu'da bir deprem olmuştu biliyorsunuz. Hemen ertesi gün ne yaptı? Çat vali okulları tatil etti. Milli Eğitim Bakanlığı gitseydi olay o arkadaşlar belki daha da elzem durumlar yaşanabilirdi, unutmayın. Evet, anlaşıldı mı yetki genişliği? Anayasal bir yetkidir. Sadece valiye tanınmıştır. İl idaresinde unutmayın, il idaresi, taşradaki il idaresi eşittir vali diyoruz. Başka bir yere de gitmek yok, bu kadar, tamam.
Yani soru şöyle sordu. Yetki genişliği ilkesi kime tanınmıştır, hangi idari birimde demedi de şöyle de sorular gelebiliyor. Diyor ki merkez adına, merkez adına merkezdeki bakanların yetkilerini ilde merkeze sormadan kullanabilme yetkisi neyle alakalıdır dedi. Cevap yine yetki genişliği. Evet, şimdi merkez ve yetki genişliği arkadaşlar. Merkezden yönetim yetki genişliğini olayı bitirdik. Şimdi gelelim bir de yerinden yönetim var. Merkezde kim vardı bizde merkezde? Devlet. E şimdi Türkiye Teşkilatı, idari teşkilat sadece devletten mi ibaret arkadaşlar? Devlet var, tamam. Okey, sırtımıza dayamak istediğimiz yer, güvenli yer. Ama devlet dışında ayrı ayrı idari birimler de var işte. İşte bu idari birimlerin topyekün ismi neymiş? Yerinden yönetim ilkesi. Devlet dışında ayrı kamu tüzel kişiliğe sahip, ayrı özerkliğe sahip, ayrı personelleri, ayrı bütçeleri olan bir sürü idari kuruluş var. İşte bunların genel ismi neymiş? Yerinden yönetim. Şimdi arkadaşlar bu bakın burada devlet yok. Devlet dışında ayrı idari birimler söz konusu. Yerinden yönetimi kaça ayıracağız biz? Yerel yönetim, bir de hizmet yerinden yönetim olmak üzere kaça? İkiye ayrıldı diyeceğiz. Şimdi yerel yani mahalli teşkilat aslında burada kastettiğim. Kimler var burada? İl Özel İdaresi, belediye ve köy. İl Özel, belediye, köy. İl Özel, belediye, köy. İl Özel, belediye, köy neymiş? Mahalli yani yerel. Yerel seçimden hatırlayın arkadaşlar. Değil mi? Belediye, köy, il genel meclisi falan seçiyoruz. Oradan hatırlayın arkadaşlar. Bakın. Burada ayrı ayrı kamu tüzel kişilikleri var. Köyün bütçesi ayrı, belediyenin bütçesi ayrı. Bunların kendine ait personelleri de ayrı. Burada devlet personeli ya da bütçesi yok artık. Yani devlet diyor ki artık ben her köye, her belediyeye, her ile yetişemem. Al benden ayrısın. Benden ayrı bir kamu tüzel kişiliğin olacak. Artık sen benim adıma orada ne yapacaksın? Kamusal hizmet vereceksin. Dikkat. Artık burada devlet yok. Devlet nerede kaldı? Devlet merkezde kaldı, tamam. Peki bunlar arkadaşlar seçimle mi gelir, atamayla mı? Belediye başkanı, köy muhtarı kim? Mesela il genel meclisi, belediye meclisi ben seçiyorum. beş yılda bir yerel seçimlerde kim seçecek? Ben seçeceğim. Yerel seçim ne zaman bu arada? iki bin yirmi sekiz genel seçim, bir sene sonra iki bin yirmi dokuzda da yerel seçime gideceğiz arkadaşlar. Unutmayın. Peki bunlar kişi topluluğudur ve seçimle gelir arkadaşlar. Çünkü bak hep kişiler bir araya geliyor. Köy, muhtar, ihtiyar heyeti, belediye, belediye başkanı, belediye meclisi, il, vali, il genel meclisi hep kişilerin bir araya getirdiği kişi topluluğudur arkadaşlar. Ve neyle geliyormuş bunlar? Seçim, seçim, seçim. Burada atanan tek kişi validir. Onun dışında hepsi neyle gelir? Seçim. Bak şöyle bir cümleyle gelebiliyor Ö S Y M. Diyor ki Karar organları seçimle işbaşı yapan kişi topluluğu aşağıdakilerden hangisi derse, bu cümleyi vurgularsa gideceğin üç tane öncül var. Say. İl özel, belediye, köy. Tekrar ediyorum. Karar organları seçimle gelen kişi topluluğu nedir derse bilin ki nereye soruyor demektir Ö S Y M benim için mahalli yerel teşkilat diyeceğiz. Anlaşıldı mı burada? Birazdan idare teşkilat tablosundan daha da içini açacağım zaten arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yine girizgah yapmış olduk. Evet, gelelim hizmet yerinden yönetim kuruluşları arkadaşlar. Bunlar kişi, bunlar ne topluluğu? Mal topluluğu. Bunlar atamayla mı gelir, seçimle mi? Atama, atama, atama ve mal toplulukları. Bunlar da özerk. Bunların da kendine ait bütçesi ve personelleri var. Devletten bağımsız yapı sergilerler mi? Evet arkadaşlar, devlet dediğim gibi merkezde kaldı. Bunlar da atamayla. Mesela bunlar spesifik, özel, teknik işlemleri gerçekleştirir. Yani kendine verilmiş hizmetleri özel olarak ne yapar? Sana sunar. Şimdi radyo televizyon yayıncılığı diyor ki devlet beni aşar. Yani teknik bilgi gerektiren bir durum. O yüzden bunu ayrı bir idare birime vermiş. Kime vermiş? T R T'ye. T R T'de sadece bu hizmeti vermek için ne yapmış? Teşkilatlanmış. Ya da İlk öğretim, orta öğretimi arkadaşlar Devlet Milli Eğitim Bakanlığı veriyor mu size? Bize veriyor. Ama üniversite diyor akademik bilgi beni aşıyor. Ben bunun için ayrı bir teşkilat kuracağım ve üniversite teşkilatı bu teşkilat içinde de bu akademik bilgiyi o üniversite birimi verecek. Bakın hepsi spesifik, hepsi özel bir takım kamusal hizmetleri size ne yapıyor? Sunuyor arkadaşlar. Hepsinin ayrı bütçesi, ayrı mal varlıkları var. YÖK ayrı, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, Radyo Televizyon Üst Kurulu, RTÜK, S G K, TÜBİTAK, say say bitmez arkadaşlar. Bunların karar organları atama mı seçim mi? T R T Genel Müdürü atanır. YÖK Başkanı atanır arkadaşlar. Bunu hep atama, atama, atama diyeceksiniz arkadaşlar. Ve ne topluluğuymuş bunlar? Mal topluluğu diyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Evet. Bunlar yerel teşkilat, kişi topluluğu seçimle geldi. Bunlar hizmet yerinden yönetim atamayla geldi ve mal topluluğu diyoruz arkadaşlar. Peki bu hizmetlerin bu kurumlar tarafından yerine getirilmesinin yararı ve sakıncası var mı? Şimdi bazı hizmetlerin tabii ki de eğitim, sağlık devlet tarafından yerine getirilmesinin yararı sakıncası varken işte bazı hizmetlerinin de bu kurumlar tarafından yerine getirilmesinin yararı sakıncası var. Demin söyledim. Yerin merkezden yönetimin yararı bunun sakıncası, bunun sakıncası bunun yararı tam ters orantı. Bu denklemde soruyu çözersen zaten hatasız bir şekilde soruyu çözmüş oluruz. Evet, şimdi bakalım yararlarına. Demokratik ilkelere daha uygun mu? <clears throat> Bak burada daha e, uygun değildi çünkü hep atamayla gelen bir kadro vardı. Burada daha uygun. Niye nispeten daha uygun? E çünkü yerel seçim var, mahalli seçim var, köy muhtarını, ihtiyar heyeti, il genel meclisi, belediye meclisi, belediye başkanı kim seçiyor arkadaşlar? Halk olarak biz seçiyoruz beş yılda bir. Hizmetler ihtiyaçlara daha uygun bir şekilde ne yapılır? Yürütülür arkadaşlar. Ben köy muhtarıyım ya da oranın belediye başkanıyım. Oradaki halkla iç içe yaşıyorum. Kimin neye ihtiyacını direkt görüyorum ve hızlı bir şekilde hazine, yani kendi bütçesinden ne yapıyor size arkadaş hizmet sunuyor. Mesela kar yağar, yollar tıkanır. Belediye hemen ne yapar arkadaş? Araçlarını devreye sokar. İşte yolları tuzlar mesela. Ya da köy muhtarı ne yaptı arkadaşlar? Belirli hizmetler için kendi bütçesinden size hızlı bir şekilde ne yaptı? Hizmet verdi. Hizmet yani ta bakana yazmana gerek kalmadı. Oradaki yerel ihtiyaçları karşılamak adına olan hiyerarşik amirlere direkt ne yapıyorum? Başvuruyorum. Hizmetler daha uygun bir şekilde yerine getiriliyor. Bürokratik ve bürokrasi ve kırtasiyecilik azaldı. Ta bakana, ta devlete, ta Cumhurbaşkanlığı yazı yazmana gerek kalmıyor. Hizmetler aksamadan hızlı ve ivedi bir şekilde yerine gelecek diyeceğiz. Bunlar ya güzel, harika. Peki sakıncası. Maalesef sakıncaları da var arkadaşlar ki en büyük sakıncası nedir sizce? Ülke bütünlüğünü sarsıyor. Partizanca uygulamalara yol açar mı? Evet. Yani devlet içinde devlet. Çünkü hepsinin ayrı özerk yapısı olduğu için, hepsinin ayrı bütçesi, personeli olduğu için güçlenebilirler mi? Evet, ülke bütünlüğünü sarsabilir. Üniter devlet yapısını zedeleyecek arkadaşlar bir takım yapılanmalar oluşabilir. Partizanca uygulamalar yol açıyor arkadaşlar. Adam kayırmacılık, iltibas had safhada gerçekten. Yani ben bir belediyede avukatlık yapmak istiyorsam işte hangi belediyede çalıştığın ya da avukatlık yapacağına göre senin siyasi geçmişine, bir görüşüne bakıyorlar maalesef arkadaşlar. Dolayısıyla ona göre ne yapıyorlar sana? İş veriyorlar ya da vermiyorlar. Özellikle belediyelerde bu partizancılık, adam kayırmacılık çok fazla. İhaleler hep ona göre gerçekleşir mi? Sen şundansan ihaleyi sana vereceğim, sen değilsen hadi kapı dışarı diyor arkadaşlar. Peki hizmetler yeknesak tek bir şekilde ne yapılmaz? Yürütülmez. Çünkü burada tek elden yürütmüyorum. Her bir belediye başkanı ayrı, her bir belediyenin bütçesi ayrı, sana sunduğu hizmetler de farklı oluyor arkadaşlar. Ödenek yok, hizmet yok diyorlar. İşte bazı belediyede ödenek oluyor da bazı belediyede niye ödenek olmuyor mesela? Ya da hepsinin gelirleri ayrı. İşte Eskişehir Belediyesi'ne bakıyorum, gerçekten yollar muntazam bir Avrupa şehri gibi, jilet gibi muntazam ve temiz. Şimdi İzmir'e gidiyorum.
Daha girişte zaten bir kokuyla hoş geldin diyor bana zaten şehir. Büyük bir köy gibi. E, dolayısıyla işte her bir belediyede hizmeti farklı olduğu için, hizmetler tek elden yürütülmediği için hizmetler yeknesak tek bir şekilde yürütülmez. Farklılıklar gösterir. Halk bile söylenir. Bizim belediye yatmış da sizin belediye ne güzel çalışmış falan derler, değil mi? Oradan aklınıza gelsin. Peki mali denetim kolay mı zor mu? Demin söylemiştik. Merkezden yönetimde Sayıştay'ın işi kolay. Tek bütçeyi denetliyordu ama burada zor. Arkadaşlar belediye ayrı denetleyecek, il özel idaresini ayrı denetleyecek, T R T'yi, üniversite YÖK'ü hep ayrı ayrı denetlediği için de mali denetim neymiş? Zor, zor, zor. Sayıştay hepsini ayrı ayrı denetlemek zorunda diyeceksiniz. Anlaşıldı mı burası? Evet arkadaşlar, birazdan idari teşkilat tablosunda merkezden yönetimdeki idari birimler ve yerinden yönetim idari birimleri zaten ben ne yapacağım? Daha detaylı anlatacağım. Ama şuraya şöyle bir tekrar edeyim hadi size. Size cevap verin bana. Soru cevap yapalım hadi. <clears throat> Daha iyi oturduğunu söylüyorsunuz çünkü her e, video sonunda soru cevap yaptığımız zaman. Merkez deyince aklınıza kim gelecek? En büyük kamu tüzel kişiliği söyle bana. Devlet. Peki yerinden yönetimde devlet var mıydı? Yoktu. Ayrı ayrı idari birimler vardı. Peki mahalli teşkilatta kim vardı yerinden yönetimde? Say. İl özel. Tahtaya bakmadan say. Belediye, köy. Kendini sınav bir yandan da soru sorarken. Evet, güzel. Peki bunlar kişi mi, mal topluluğu mu? Kişiydi. Ama mal toplulukları atamayla gelen neydi? Hizmet yerinden yönetimdi. Peki bürokrasi ve kırtasiyeciliğin arttığı, hizmetlerin aksadığı, demokratik ilkelere uygun olmayan yönetim hangisiydi? Merkezden yönetimdi. Ama demokratik ilkelere uygun olan, hizmetlerin daha hızlı bir şekilde gerçekleştiği, bürokrasinin kırtasiyesinin azaldığı neresiydi? Yerinden yönetimdi. Hangisinde mali denetim kolay? Yerinden. Hangisinde, pardon, hangisinde kolay? Merkezde. Ben bile şaşırdım. Merkez. Hangisinde zor? Yerinden yönetimde zor. Çünkü orada ayrı ayrı bütçeler, ayrı ayrı denetim söz konusuydu. Güzel. Peki demokratik ilkelere uygun olan hangisiydi yine? Yerinden yönetim diyeceksiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat. Peki yetki geniş ilkesi kime tanınmıştı? Valiye. Hangi idari birimde derse? İl, il, il. Taşra teşkilatındaki il. Bakanın bütün yetkini kim kullandı? İlde vali kullandı. Peki ülke bütünlüğünü sarsan, partizanca uygulamalara yol açan yerinden yönetim ama ülke bütünlüğünü koruyan, üniter devleti sağlamlaştıran hangisiydi? Merkezden yönetimi, güzel. Evet arkadaşlar, şöyle bir tekrar ettik. Daha net oturmuştur kafanızda. Birazdan merkez ve yerinden yönetim daha da detaylı anlatacağım idare teşkilat tablosunda ama şunu bahsetmek, şundan bahsetmek istiyorum.
Merkez kendi halinde ya da yerinden yönetim kendi halinde mi çalışıyor? Yoksa bunlar arasında bir etkileşim, iletişim var mı yok mu? Bunu neyle sağlayacağım? İdarenin bütünlüğüyle. Yani devlet kendi başına, yerinden yönetim ne haliniz varsa hadi siz kendi adınıza çalışın, öyle bir şey yok. Bunları bir bütünlük halinde çalıştıracağım. Bakalım merkezle yerinden yönetim arasında nasıl bir etkileşim, iletişim, nasıl bir bütün halinde çalışıyorlar? O da bir sonraki ders videosunda bir ara.